Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, takipçilerim. Bugün sizler için yine sizlere özel, yine Makbuş abla farkıyla güzel bir açılım yapacağım. Özel melek kartlarımla ve İskambil destemden de destek alarak. Evet, sizlerin çok sevdiği ve çok merak ettiği anın ve günün enerjileriyle de bakalım aklımdaki kişinin bilinçaltında, derin bilinçaltında böyle bir, çünkü İskambil destemden de destek alacağım. Biraz daha böyle geniş kapsamlı bir açılım yapacağım sizler için. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor? Sizinle ilgili, olaylarla ilgili, yaşantısıyla ilgili neler düşünüyor, ne yapmak istiyor, neler planlıyor? Bakalım bilinçaltında neler varmış, bir bunları anın enerjisiyle bir değerlendirelim bakalım. Şimdi arkadaşlar geçenlerde bir danışanım sormuştu bunu. Benim hem takipçim hem danışanım hem de çok sevdiğim bir arkadaşım. İşte abla hani böyle aynı konular böyle yakın aralıklarla niye çekiyorsunuz diye, ki ben mümkün olduğunca konulara ara vererek çekim yapıyorum. Biliyorsunuz tarotun belli bir süre enerjisi vardır. İskambil'in de aynı şekilde. Yani bu bakımların anın enerjisiyle, gökyüzü enerjisiyle çok büyük etkisi taşıdığını biliyorsunuz artık hepiniz. Bu yüzden dolayı da tabii ki konular hemen hemen aynı oluyor. Ama ve lakin tabii ki enerjiler değişiyor arkadaşlar. İşte küsler barışıyor, barışıyor, tekrar küsüyor. İşte ayrılık aşamasındaki ayrılıyor ya da tekrar geri geliyor gibi gibi gibi. O yüzden dolayı da bu sorunuzun da cevabını bir şekilde vermiş olmak istedim. Sizin de kafanızda varsa böyle bir sorunun da cevabını almış oldunuz. Evet, haydi bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında neler yatıyor? Benimle ilgili, ilişkimizle ilgili, kendi hayatıyla ilgili ne var ne yoksa bakalım benim özel melek kartlarım sizlere aracı olsun, göstersin bakalım. Şimdi her zaman olduğu gibi sizler odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz ve aynı şekilde de İskambil destemi de niyetliyorum.
Yine aynı şekilde aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında neler yatıyorsa İskambil destemizde aracı olsun ve sizlere mesajları iletsin. Yine ay bir türlü yayamadım böyle. Niye böyle oldu kartlar? Şimdi her iki desteğe de şöyle bir odaklanın arkadaşlar. Hem iskambilime hem özel melek kartlarıma bir odaklanın. Kendinizi niyetleyin, aklınızdaki kişiyi niyetleyin ya da şimdi bakın arkadaşlar, eşiniz, ex partneriniz, boşandığınız eşiniz, yasak ilişkiniz, efendime söyleyeyim platoniğiniz, ex partneriniz artık neyse işte her kim olursa olsun, belki de oğlunuzu merak ediyorsunuz, belki de kızınızı merak ediyorsunuz, belki de ne bileyim işte komşunuzu merak ediyorsunuz, yani arkadaşınızdır, iş arkadaşınızdır, patronunuzdur. Arkadaşlar bakın her zaman söylüyorum, niyet çok önemli. Çünkü bazen yorumlarda yazıyorsunuz işte şu olur mu, bu olur mu, bu olur mu? Hiç fark etmez. Sizin o aklında, bilinçaltında sizinle ilgili neler yattığını merak ettiğiniz, düşündüğünüz her kim varsa niyet önemlidir arkadaşlar. Niyet. Ramazan'da bile oruç zamanında ne yapıyoruz? Oruca niyet etmezsek eyvah niyet etmedim ne olacak telaşına kapılıyoruz değil mi? Niyet önemli, niyet. Böyle düşünün. Böyle düşünerek odaklanın. Kendinizi niyetleyin, o merak ettiğiniz kişiyi niyetleyin ve bütünün ve kolektife bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Bütüne, kolektife hizmet eden genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısmını alın ve eğer ki yok ben abla daha bireysel, daha özel, kendime ait bir şeyleri öğrenmek istiyorum diyor iseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip ederseniz beni de çok mutlu edersiniz. Çünkü orada da biliyorsunuz günün postlarını yayınlıyorum. Zaman zaman canlı yayınlar yapıyorum gibi gibi. Evet. Haydi bakalım. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle. Bu arada sanırım üst katımda bir fırtına koptu, anlamadım ne oldu. Sesler geldi mi bilmiyorum. Evet. Şimdi hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum. Bak kendisi geldi hemen gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım.
Evet, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında yatanları görmek ve duymak istiyoruz diyorum. İskambil destemizi tamamladık. Evet, şöyle bir alalım. Şimdi sen şurada şöyle bir dur bakalım, bizi bekle. Şimdi buradan da özel melek kartlarımızdan bakalım. Aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında, bilincinin altında neler yatıyor? Benimle ilgili, hayatıyla ilgili düşünceleri, duyguları. Evet, her ne ise. Benim kart bak iki tane geldi, görüyor musunuz? Kendisi veriyor zaten. Evet. Güzel enerjilerle istiyorum. Hatta şöyle bir alttan, bir üstten, bir de şöyle bir ortadan alalım. Şu çok kendine attı. Aa bak iki tane geldi, görüyor musunuz? Bir de şurada kendine atan var, onu da aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi haydi bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı açmaya başlıyorum. Bakalım. Nasıl mesajlar gelecekmiş, nasıl mesajlar gelecekmiş. Arkadaşlar o kadar net bir şey söyleyeceğim ki size. Aklınızdaki kişi sizi üzdüğünü. Aa, aşk var, aşk, aşk ne kadar güzel. Sizi üzdüğünü, sizi ağlattığını, hatta zaman zaman sizin pişmanlık yaşadığınızı o kadar iyi biliyor, o kadar iyi biliyor ki. Ah ah, aşk var ama aşk. Biliyorsunuz bende aşk geldi mi olay değişiyor. Şimdi arkadaşlar bakın, aklınızdaki kişinin bir kere şu anda bilinçaltında odak noktasındasınız. Ay evet, şaşırdınız değil mi? Allah Allah, nasıl yani diyorsunuz. Ben buradan alıyorum o enerjiyi. Ama öyle, ama öyle. Hayatının merkezinde şu anda ve bilinçaltının da derinlerinin derinlerinin merkezinde siz merkezdesiniz, odaktasınız. Ama ve lakin iki yüzlü, iki yüzlü, yani sizi seviyorsa bile sevmiyorum diyen, sizi istiyorsa bile istemiyorum diyen, sizi aramak için ölüp bitiyorsa da aramamakta inat eden bir karakter var karşımızda. Eyvah ki ne eyvah. Şimdi bununla uğraşacağız biz. Şimdi bakın arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin öyle bir insana niyetlemişsiniz ki kendinize. Gerçekten Takıntılı ve saplantılı bir ilişki. Hemen şöyle bir göstereyim. Hatta bu kart gelin damattır. Bakın eski eşiniz olabilir, şu anki eşiniz olabilir ya da eş adayınız olabilir ya da evlilik düşündüğünüz kişi de olabilir. Bakın evlilik düşündüğünüz kişi de olabilir ya da yasak ilişkiniz de olabilir. Bakın arkadaşlar, çünkü mahkeme de var burada yani. Çünkü kendi kafasına yaptığı mahkemesi de var. Şöyle göstereyim. Bu da aşk, aşk, aşk. Bakın aşk var. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan devam etmek istiyorum. Size karşı iki yüzlü dedim değil mi? Sizi çok üzdüğünü, size gözyaşı döktürdüğünü ve zaman zaman bu konuyla da ilgili yine çok şaşıracaksınız ama pişmanlık da duyuyor arkadaşlar. Evet, bakın eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Ama ve lakin o niyetlediğiniz kişi, o aklınızdaki kişi gerçekten sizinle bağlantılı çok üzülmüş, çok pişmanlık yaşamış. Ama ve lakin bunları asla o mendebur kibiri, o mendebur gururu yüzünden dışarıya yansıtmıyor. Bunu size belli etmiyor arkadaşlar. Ama ve lakin bilinçaltının derinliklerinde bu var. Emin olun var. Bak ne kadar dengeli gösteriyor kendisini, görüyor musunuz? Ne kadar ben dengedeyim. Ben hayır böyle mutluyum, iyiyim. Sen beni böyle gör. Ben ayaktayım, yıkılmıyorum. O mantalitede. Çünkü neden bak? Zaten final kartı gene başladım. En son söyleyeceğim, en baş söylemeye bak. En son açılan karta bak. İmparator. İmparator ne? Güç. Güç ne? Benim kartlarımın anlamında ben sana karşı acele karar vermiyorum. Ani çıkış da yapmıyorum. Öfkemi de kontrol ediyorum. Akıl, mantık, şuur çerçevesinde sakin, böyle güçlü dimdik ayakta duruyorum diyor. Yani o imparator enerjisiyle, ego enerjisiyle, o kendim ben bana kurban olayım kafasında. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu arada eğer eril enerjiyseniz de bunu imparatoriçe enerjisi olarak da düşünebilirsiniz. Yani bakın her zaman ne diyorum? Niyet ettiğiniz kişi ve siz önemlisiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Size karşı aslında hala duyguları var. Aslında değil, var yani. Var bak, ayan beyan var. Aşk çıkmış zaten. Takıntılı ilişki çıkmış. Size karşı duyguları olan eril ya da dişil enerji.
Var. Duyguları var ve bunun içinde imzamı atarım arkadaşlar. Siz bu kişinin kalbinde, aklında, bilinçaltında bir kere derin bir iz bırakmışsınız arkadaşlar. Buna da imzamı atıyorum. Bakın imzamı atıyorum. Siz bu niyetlediğiniz kişinin aklında, kalbinde, bilinçaltında bir iz bırakmışsınız. Bu kadar net. Çünkü bu kadar ilişki kartı bir arada olmaz. Yani ilişki dediğiniz zaman hani başka oğlunuz, kızınız, komşunuz, arkadaşınız da olabilir. Fark etmez. İş ilişkiniz vardır, arkadaş ilişkiniz vardır, akraba ilişkiniz vardır. Bir şey bir şey. Hani bunu aşk ilişkisi harici için niyetleyenlere söylüyorum. Velhasılı kelam arkadaşlar, şöyle diyeyim. Bu ara o aklınızdaki kişinin ruh hali, bilinçaltı inanılmaz değişken. Sabah bir karar veriyor, diyor ben bunu yapacağım. Ama akşam oluyor, yok yok vazgeçtim. Sabah bir plan proje üretiyor. Belki sizinle ilgili, belki kendisiyle ilgili. Sonra diyor ki yok yok ben vazgeçtim. Şimdi belki sizinle ilgili, belki kendisiyle ilgili derken bakın mecburi bağlarını da verdi. Şimdi o niyetlediğiniz kişinin mecburi bağları var etrafında. Hani bazı insanlar vardır etrafımızda, pek sevmeyiz ama katlanmak zorundayızdır. İşte iş arkadaşımızdır, okul arkadaşımızdır, konumuzdur, komşumuzdur, akrabamızdır. Hani mecbur karşılaşmak zorundayızdır. Ne bileyim karşı komşundur, kapıyı açarsın karşında gene ay gene çıktı karşıma bu mendebur dersin mesela. Ama yapacak bir şey yok, karşı komşun ya da iş arkadaşın ya da akraban. Bunun gibi bakın mecburi bağı var o niyetlediğiniz kişinin. O mecburi bağıyla ilgili de hep düşünceler değişik. Bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle. Ha bunlar da neden oluyor? Bak geldik kötü enerjiye ya. Maalesef ki kötü enerji mevcut bu kişinin üzerinde. Ve kötü enerji hakkında şöyle göstereyim. Şu benim büyük kartım arkadaşlar. Şimdi ben sistemim gereği bu karta çalışma kartı olarak yorum katıyorum. Ama ve lakin asıl olan anlamı büyüdür bu kartın maalesef ki. Ve sizler benim artık çok şükür bin şükür artık hani danışanlarım da böyle geliyor, inanılmaz mutlu oluyorum. Bu tarz konulara çakma hacı, hoca, muskacı, büyücülere karşı tavrımı ve düşüncelerimi net bir şekilde biliyorsunuz. Yani çünkü çoğunun Gerçekten samimi olmadığını, dolandırıcı ve şarlatan olduğunu ayan beyan söylüyorum buradaki. Sizler de aslında bunların farkındasınız ama işte maalesef insanlar çaresiz kaldığı zaman bir şeylere sarılmak amaçlı gidiyor. Bu zamanda ben bile gitmişimdir yani, inkar da etmem yani, bunu çok gençliğimde yaptık, yapmadık değil çünkü uğraşılıyor göz göre göre, evinde yuvanla ne yapacaksın, bir çare arıyorsun, bir umut arıyorsun. Ama ve lakin olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Eğer bir insanın karakteri, sütü kanı bozuksa ona gidin Hazreti Hoca bulun, Hazreti büyücü bulun, kâr etmez, etmez. Ona yaptığını zannedenler de yanılıyor. Boş boşuna paralarını gömüyorlar yani. Karşınızdaki kişide eğer iş yoksa, karaktersizlik varsa bitti. Bitti yani. Allah'ın ipine sarılın arkadaşlar. Dua edin. Kendi dilinizde, dininizde neyse dua edin. Allah'a yalvarın. Allah'tan isteyin. Rabbim Mevlam size bir kapıyı açmıyorsa, o kapıyı kapatıyorsa vardır bir bildiği. Ya daha iyisi gelecektir ya da efendime söyleyeyim onun bir sınavı vardır, bir karması vardır, onu tamamlasın diye bekliyordur arkadaşlar. Yani sabır, sabır ya, dalap et kulum ben vereceğim demiş Rabbim Mevlam. Dalap talep etmektir, dilemektir. Rahmetli babaannem öyle derdi. Dalap et kulum ben vereceğim. Yani sen benden talep et, sen benden iste. Ben sana vereceğim. Lütfen önce Allah'tan isteyin arkadaşlar. Neyse ben her videomda bunu anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ben bunu 30 yıldır anlatıyorum. Bir 30 yıl daha anlatırım. Allah bana ömür verdikçe. Şimdi arkadaşlar maalesef o kötü enerjilere maruz kalmış. Şimdi bunun haricinde bir de etrafında o kafasını karıştıran. Bak dedikodu. Al buyur dedikodu. Dedikodular var arkadaşlar. Dedikodular, kafasını karıştıranlar, öngörüsünü kaybettirenler, kulağına gelen dedikodular. Şimdi o aklınızdaki kişinin bilinçaltı fıngır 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 kaynıyor. Böyle kaynıyor. Ona kim bilir neler söyleniyor, ona kim bilir neler gidiyor ya da neler düşünüyor böyle fıngır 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 fıngır. Çünkü neden? Onun hep kafa bulandırılıyor. Hep bir midesi bulandırılıyor. Ha, kime karşı? Size karşı. Bunu da söyleyeyim, size karşı. Bak anlama ve öğrenme kartı. Al buyur, al buyur anlama ve öğrenme kartı. Yani bu kart neydi? Sizin arkanızdan kimle konuşmuş, sizden habersiz kimle iş çevirmiş ya da sizin arkanızdan ne dolaplar dönmüşse. Bunların hepsi pıt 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 bu adamın ya da bu kadının karşısına gelmiş ya da geliyor. Şimdi bunları öğrendikçe de aslında var ya sizin yanınızda olmak için yanıp tutuşuyor böyle. Hani bak ben yanındayım, ben senin arkandayım, seninleyim, sana destek vereceğim demek istiyor. Ama hop ne oluyor? Huzursuzluk. Nasıl huzursuzluk? Ben şimdi yazarsam, ben şimdi bir hamlede bulunursam, Ya bana gelen karşılık huzursuz bir yazışma, huzursuz bir konuşma olursa, ben gerilirsem, ben strese girersem eyvahlar olsun, kayıplara uğrarım. Ben zaten maddi ve manevi endişeler yaşıyorum kendi iç dünyamda. Kendi çevremde problemlerim var. Bak iş bağlantılarım yok. İş düşünüyorum, para düşünüyorum. Aileyle ilgili sorunlarım var. Bak bir şeylerin artık bittiğinden korkuyorum. Bitti diyor karşı taraf. Yani aklınızdaki kişi sizi tamamen bitirdiğinizi düşünüyor. Bak sizin düşünüyor. Siz bitirdiniz diye düşünüyor. Hani belki aranız açık olabilir, ayrı olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz. Değil mi? Böyle bir durumdaysa beni diyor bitirdi diyor. Ya da size adım atmaktan çekiniyor. Böyle bir durumda söz konusu. Niye? Korkuyor çünkü huzursuzlukları var, korkuları var. Yıkıma uğramaktan korkuyor. Bir de çok enteresan bir şey. O niyetlediğiniz kişi de bir bilgi özelliği de var. Hisleri ve sezgileri çok güçlü. Uyanık. Bak o aklınızda niyetlediğiniz kişi kimse çok uyanık arkadaşlar. Bakalım İskambil'den nasıl cevaplar geliyormuş. Aman da aman. Ya bak. Oo bak kavga enerjisiyle geldi direkt. Direkt. Ya bak aynı İskambil destekliyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Benim İskambil'im de öyle. Yani direkt destekliyor. Kavga enerjisiyle geldi arkadaş bak. Al buyur. Kavga. Yani bu kart bende kavga kartıdır. Yani kavga enerjisiyle geldi. Çünkü size şu an bilinçaltında hep bu var. Bak sizin konuşmalarınız, sizin düşünceleriniz. Ay şunu bitireyim de öyle yorayım bari. Heh. Şunu da bitireyim. Bak bu bir tek kaldı. Bak bunu bir sonuç yapalım. Bak bunda da vardır bir hayır. Demek öyle kaldıysa o sonuç yap beni diyor. Tamam. Biz de öyle yaparız. Bakın şimdi arkadaşlar. Bilinçaltında konuşmalarınız, sizinle yaptığı konuşmalar, kendi konuşmaları, ay buna ne diyebilirim? Kendi kendine konuşuyor bu. Aa bildiğin kendi kendine konuşuyor bilinçaltında. Kendiyle hesaplaşıyor, kendiyle yüzleşiyor. İkinizin yaptığı konuşmaları tekrar tekrar kafasına böyle bir listeden geçiriyor. Bir muhakeme yapıyor. Bak muhakeme dedim ya, mahkeme var diye. Bak mahkeme burada da geldi. Devlet adamı, devlet kapısı. Devlet kapısıyla işi olsun ya da olmasın ama biz şimdi bilinçaltına girdik ya, eğer varsa da devlet kapısıyla işi onu da düşünüyor olabilir ama bana daha ziyade kafasındaki muhakeme olarak yansıyor burada. Şimdi sizin yüreğinizde düşünüyor. Ay sizin kalbinizi düşünüyor, sizin hislerinizi düşünüyor, sizin muhabbetinizi düşünüyor.
Kendi muhabbetiyle sizin muhabbetinizi karşılaştırıyor. İşte o mu beni daha çok sevdi, ben mi onu daha çok sevdim? Ha bir de öyle de bir durum var. Hiçbir zaman hiçbir sevgi eşit değildir arkadaşlar. Mutlaka bir taraf bir taraftan daha fazla sever. Bir kere bu net. Bu aşkın kimyasında da var zaten. Evet, çok seversin birbirini ama hiçbir zaman iki taraf eşit sevmez. İlla bir taraf bir taraftan şöyle bir tık, bir tık böyle bir fazlalığı vardır. O fazla sevenler de zaten koşulsuz sevenlerdir. Koşulsuz. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar kavga enerjisi yüksek, korkuyor, yüreğini düşünüyor, muhabbetini düşünüyor, kendi muhabbetiyle karşılaştırıyor dedik, kendi kendine konuşuyor. Aa, para gene burada geldi. Ama ve lakin kavga enerjisinden de tırsıyor. Baya baya bir tırsıyor. Ve para enerjisi çok yüksek, dediğim gibi devlet kapısıyla bağlantılı bir işle de ya da kendi özel işleriyle de olabilir. Ama ve lakin ay bak şu yolların birleşimi çok güzel. Ben de şöyle göstereyim. Şöyle, ben de bu kartlar yol enerjisidir. Akşam yolunu ve deniz yolunu temsil eder ve ayrıyetten de size çıkmak istediği yolu temsil eder. Yani burada aslında yüreğinde, bilinçaltında özellikle o yola çıkmak var arkadaşlar. Ama dediğim gibi ah o kör olasıca egosu yok mu? O kör olasıca kibiri yok mu? Ve bir de o etrafındaki o gaz dökenler çok fena, çok. Onlar durduruyor. Bakalım bakalım sonuç neymiş? Ben görmeden önce aa bak kalp, yüreği çıktı. Aa, bu kadar olur. Bak ne dedim ben, bunu dedim sonuç olarak bırakacağım dedim. Biz bilinçaltı okuyoruz, final kalbiyle bitiyor. Arkadaşlar, niyetlediğiniz kişinin yüreğinde, kalbinde, bilinçaltındaki bu yaşadıklarıyla gerçekten aklı ve kalbi arasında bir mücadele ve savaş görüyorum. Yani bu kişi kalbi ve yüreği arasında maalesef ki sıkışmış kalmış. Bu yüzden dolayı da umarım en kısa zamanda doğru yolu bulur, sizi ve kendisini üzmeden. Evet, aklınızdaki kişinin bilinçaltında olanlar bunlarmış arkadaşlar. Ben dilimin döndüğünce size anlatmaya, size bir yol göstermeye çalıştım. Birazcık olsun karşınızdaki ya da aklınızdaki kişiyle ilgili aydınlanmışsınızdır diye umut ediyorum. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve lütfen bakın rica ediyorum beni destekleyin arkadaşlar. Bu videolarımın devamını istiyorsanız Benim sizlerle birlikte devam etmemi istiyorsanız ki ben eminim Makbuş ablanın sevgi kanalı daha çok büyüyecek. Ama ve lakin tabii ki bizim burada sürekliliğimiz için abonelerimizin artması gerekiyor. Bu yüzden dolayı da lütfen izliyorsanız rica ediyorum kanalıma abone olun. Instagram'dan da beni lütfen takip edin arkadaşlar, rica ediyorum. Aydınlanmak ve bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız bakın ben sizlerle her bulduğum boş vakitte mutlaka bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık ses tellerim iflas durumunda, Allah'ıma şükürler olsun, çok şükür bin şükür iyiyim ama bu arada çok güzel çok güzel mesajlarınız var. Bana işte abla şunu iç, abla bunu yap, İnanın yapıyorum. Yapıyorum ve çok teşekkür ediyorum. O ses tellerim için işte tarçınlar, limonlar, şunlar bunlar hep tavsiyeleriniz var. O ballı şeyler falan hepsini yaptım. Yaptım, emin olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımda kalmaya devam edin. Güzel beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bunlar için de o yazan ellerinize, dillerinize, kalplerinize sağlık, o yüreklerinizden sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.